Tunceli merkezinde ve civar bölgelerde 1938 yılında başlatılan Dersim Harekatı'nda aralarında çok sayıda kadın ve çocuğun olduğu binlerce insan öldürüldü.
Şimdi mağaranın içini geniş bir şekilde alalım.
Öldürülenlerden bazılarının aileleri uzun uğraşların ardından cesetlere ulaşıp cenazelerini alırken, çok sayıda kişi ise öldürülme korkusundan yakınlarının cesetlerini dahi bulundukları yerlerden alamadı. İnsanların girmeye cesaret edemediği Laç Deresi'ndeki Laç Mağarası'na gazeteciler ve katliamda hayatını kaybedenlerin yakınlarından Hıdır Çiçek girdi, girdi ve dehşete kapıldı.
Mağaranın dibinde var.
Zira katliamda akrabalarını kaybeden Çiçek mağarada yakınlarının kemikleriyle karşılaştı. Hem de 76 yıl sonra.
Her şey ortada. Bir şey söylemek çok zor. Hele bu kemiklerin başında bir şey söylemek çok zor.
Hıdır Çiçek babasından duyduğu kadarıyla katliam anını anlattı.
Uçaklar bomba bırakıyor ama bomba tesir etmiyor buraya. Karşıdan topla, makaranın getirdiği toplarla ateş ediyorlar. Ve toplar ilk 3-4 tane top isabet etmiyor. Daha sonraki toplar isabet ettikten sonra insanlar burada kırılıyor. Ve döndükleri zaman da içeride cesetler tanınmıyormuş dediğim gibi. Amcamın çocuklarını, eşini de şeyden tanıyorlar. İşte amcamın daha önce getirdiği bir kumaş varmış, değişik bir kumaş. O kumaşın bir parçası hani çocuklarını kucaklıyor. Şu mağaranın girişinde, şu da babamın tariflerinden öyle tahmin ediyorum. İşte o kumaştan tanıyorlar, bir parça kalıyor.
Şimdi mağaranın içini geniş bir şekilde alalım. Gel buraya.